Evet arkadaşlar, bu akımın da içine böyle sıçıyoruz.
Çık kanka benden çık. La aman itle. Kuş! Öyle akım mı olur lan? Oğlum doğru düzgün akım yapak şurada ya.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün TikTok danslarını canlandıracağız ve Mami ile yapacağız.
Aynen.
Mami kamera gösterme götünü Mami.
Telif yediririm.
Mami şimdiden hazırsınız. Biz de hazırsınız. Gelsin video, bakalım yapabilecek miyiz, yapamayacak mıyız?
İlk video ne şimdi?
İlk video gözlük akımı.
Gözlük akımı nasıl kanka? Bak önce videoyu izleyelim bir.
Şimdi hemen izleyelim. Evet, getir videoyu.
Ne yaptı? Ne yaptı?
Şöyle, şöyle, şöyle. Tabii o anda gözlük geliyor.
Ha tamam. Bir daha.
Bir daha olmadı. Tekrardan bol 2. Ama böyle değildi kanka.
Kanka ben yeni akım çıkartırım. Bizimki yeni.
Gözlüğüm Rayban. Neyse son daha.
Ne koyayım carpadan.
Gözümde. Dur bir daha, bir daha, bir daha. Ya bu.
Amına koyayım böyle işin ha.
Yanlış yaparım.
Evet arkadaşlar. Gözü kafamdan büyük olduğu için bu akımı <laughs> biraz zor oldu benim için.
<laughs>
İlyas abinin gözlüğü çünkü benim gözlüğüm yok. Gözlüğüm Rayban. İkinci dans gelsin hayvan.
Arkadaşlar biz akımın aynısını yapmıyor. Akıma ayak uyduruyor.
Akıma akım yapıyoruz.
Aynen kendimize göre yeni akım çıkartıyor ona göre.
Yeni boyut getiriyoruz akıma.
Aynen.
Bu akım çok tehlikeli bir akım.
Gel bak.
Gel gel sürpriz.
Yani
Yat şimdi Emreciğim.
Emre sana bak bir şey deneyeceğiz Emre, yat sen.
yapabilen TikTok'lar yapsın.
Yat Emre.
Yok. Ama vallahi.
Hadi dur.
Abi iyi at, havada tutarız Emre.
Tamam.
Emre ya şey zaten. Hafif. Kanka iyi atak da vallahi tutarız lan. Manyak güven bana.
O zaman bu burada duruyor, biz şöyle geliyoruz.
Kanka bir müziği dinletsene bana bir.
I can be your sugar when you're feeling for that sweet spot. Put me in your mouth, baby, and eat it till your teeth rot.
Bak şik şak. Ha, bak. Şik şak adlı şeyle tutuyoruz.
Aynen.
Zıf ediyor ya. Bomba düşüyormuş gibi orada.
Be your sugar when you're feeling for that sweet spot. Put me in your mouth, baby, and eat it till your teeth rot.
Abi izliyor da sabahtan beri. Nasıl akım lan bunlar? <laughs> Ama arkada müzik veriyorlar. O oradan bir şeye uçuyor. O oradan bir şeye uçuyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor kendimize göre.
Kanka. Kanka yeşil uzaylıdan sonra yani bunlar bana basit gelir.
İşte onun için söylüyor. <laughs> Yaparsak iyisini yapak.
En zorunu az önce çek.
Bak bakalım nasıl olur bir.
Şimdi hangisi o?
Hangisini yapak?
Hah, aslan yapar. Kanka ben basit.
Aslan mı?
Sadece müziğini bulayım.
Aslanı mı yapak?
Ormanda aslan.
Kedili bir şey var mı? Oğlum aslan nasıl yap?
Aslan gibi yüreğimiz var lan.
Kırbaç bile var.
Bu mu aslan?
Yok bu değil. Arkadaşlar hır akımı gelsin.
Hır akımı.
Yeah.
Hırımı ye.
<laughs> Hır akımı. Yaz hele Allah aşkına.
Şarkısı.
Nasıl bir akımmış? Bak merak ettim. La amına koydum itle. Kuş! Öyle akım mı olur lan? Oğlum doğru düzgün akım yapak şurada ya.
Anlıyor musun? Ayrılıyorum senden. Terk ediyorum seni. Bye bye.
Son sözün bu mu?
Herkese günaydın, sana good morning canım. You understand me? Haydi.
Anlıyor musun canım? Ayrılıyorum senden.
Son sözüm bu mu?
Do you understand me? Good morning.
<laughs>
Understand me? Yes. Good morning. Yeah.
Herkese günaydın, sana good morning canım.
Herkese günaydın, sana good morning.
Aynen.
Tamam.
Tekrar. Gönder gelsin.
Son sözün bu mu? Ayrılıyor musun?
Yok. <laughs>
He, onu sen mi diyordun? Pardon, ben ne diyordum lan?
Anlıyor musun? Ayrılıyorum senden.
Tamam. Dön arkanı. Anlıyor musun? Ayrılıyorum senden.
Son sözüm bu mu?
Herkese günaydın, sana how old are you? Do you understand me? Yeah, yeah. Oh,
Allah'tan kurtuldum. Böyle bir avradın olduğunu düşünsene.
seni sabaha kadar.
Ama burada avrat sensin. <laughs> Seni sabaha kadar.
<laughs> Ne yapıyor biz amın?
Evet gel.
Ne yapıyor lan biz? Oğlum nasıl akım bunlar?
Bilmiyorum kanka, ülkenin çivisi çıkmış. Burada bir yerde bulursan kanka.
Do you understand me? Good morning, how old are you? I go to my diken battı. Neyse hadi yapak öbürünü yapak hadi gel.
Diğer akım gelsin. Pat.
Şehrimde doğduysan biraz erken büyüyeceksin.
Şimdi ben kadın oluyorum. Mami de benim manitam oluyor. Tabii kadın olsa Mami'ye vermem, o ayrı bir dünya. <laughs>
İşte bak beni bulmuş da bunu. Ne yaptığımızın farkında değiliz. Dur gene yapacağız, dur bakalım.
Hadi şimdi İlyas abi benden makas alıyor.
He, ne yapıyor?
Gidiyor, ondan sonrası sen de İlyas abi böyle hayırdır lan derken yakalamaya çalışırken sonrası sürpriz.
Tamam hadi yapak.
Gelsin. Bu akşam boş.
Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim ya. İyi ki gitti. İyi ki gitti. Böyle kızın da ağzına sıçarım. Topunda top musunuz lan siz?
Ya.
Bu akım böyle olur abi.
<laughs>
İlyas'ı kovala. İlyas gelsin bunu. Ha.
Dur kanka ya, bir daha bir daha bozma.
Tamam gel.
Bir daha. Akşam boş musun?
Götüme ne vuruyorsun lan piçe bak.
Ya akşam boş musun? Tamam.
Ha, bu boş. Lan anladım. Lan oğlum.
Şehrimde doğduysan biraz erken.
Hey.
Lan pitbullmuş. Oş. Oş.
Durun.
Lan oş.
<laughs> Bu akımda böyleydi. Umarım beğenirsiniz. Diğer akım gelsin. Ba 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 po.
Zavallı insanoğlu. Mutluluk diye bir şey yok. Kendimden biliyorum. Öyle bir şey yok.
Bedenimde değil ruhumda sızı.
Mutluluk diye bir şey yok. Kendimden biliyorum. Öyle bir şey yok.
Mami akımın içine sıçtın.
Evet arkadaşlar, bu akımın da içine böyle sıçıyoruz.
Çık kanka benden çık. Böyle.
Mutluluk diye bir şey yok.
Kendimden biliyorum. Mutluluk diye.
Mutluluk sıçmak ha.
Dünyada en güzel şey sıçmaktır.
En güzel mutluluk o.
Namık Kemal.
Sıçmak.
Bitti. Geceleri bura düştü. Evet.
Şimdi düştü geldi kafasını.
Duman duman hadi bana hadi bana kral kral.
Bak bu nasıl biliyor musun acaba bak.
Yani diyor ki senin sarıldığın yerden kimse senin şey benim bedenime senden başka kimse dokunamaz. Bir git lan diyor. Ha.
Abi böyle akım mı olur ya?
Öyle yani anlaşılan o. Yani şimdi ben he kız geldi
Kız geldi sarıldı, erkek geldi ona sarıldı.
Sonra
sarıldı. Erkek sarılırken erkeği ittirdim böyle benim bedenime.
kıza bakıyor.
Kıza niye baktı?
Sen hayırdır diyor yani.
Baktı mı? Baktı mı?
<laughs> Bakıyor. Sen yani ayağını denk al demeye getiriyor.
Hayatımda ilk defa, yani yemin ederim bak size bu videoları falan ben yeni görüyorum. O onu itekliyor. Bilmiyorum abi. Yani saygı duymak gerek ama
Hadi bunu da yapak.
Duyamıyorum. <laughs>
ya elimizden geldiği kadar <laughs> kendimize çevirmeye çalıştık. Umarım başarılı olmuşuzdur yani.
Evet arkadaşlar, başarılı olduk mu olmadık mı yoruma yazabilirsiniz.
Aynen. Ha biz
Biz kendi çapımızda bir TikToker olarak
Emre tuttu TikTok videolarını canlandıracağız dedi. Ben de dedim Emre canlandırırsak olmaz. Bari tiye alak yani kendimize göre bir gönderme falan değil tabi ama abi
Kendimizce uyarlamış olduk.
he yani ben böyle uyarladım bunlar insanlar arasında.
Biz böyle eğlendik, mutlu olduk.
Abi bir de onlarda kız var.
biz <laughs> yok.
Bizde Emre ile İlyas abi var.
Hep sab.
Şimdi ben ormanda ne yapayım? Ne yapayım bu ormanda?
Kırbacı getir Emre.
<laughs>
Evet arkadaşlar, en son akımdayız ve bomba akım şimdi geliyor. Mami, şimdi seni kelepçeden kurtaracağım kanka. Şu
Videoyu sunu izlemedik. Puh! A**ı çocuğu. A**ımın oğlu. Oğlum kafam acıyor acıyor gerçek.
videosunu izleteceğiz.
İzleteceğiz sana, izleteceğiz.
Bak çok basit kanka. İnternet çekmiyor ya burada.
Hı.
Elini böyle arkadan geçir.
Hı.
Geçir bak kelepçeden.
Ters kelepçeyle geçir.
Geçirdim. Ama dur bir dakika, kilidi var mı bunun kanka? Bir dakika dur da.
Var var.
Var var.
Tamam. Tamam.
Vardı önceden.
Aa çok sıktınız.
Önceden vardı, şimdi yok.
Tamam kanka akımı yapın.
Evet arkadaşlar.
Açıklamayı yap Emre.
Şimdi TikTok akımları bahaneydi. Amacım Mami bana pusu yaptığı için siz de çok istediğiniz <laughs> Mami'ye pusumuz başlasın.
Ya git.
Tabii bu diğer videolarda.
Emre yok. Ananı.
Oğlum. Değil lan şu an.
Ormandayız Mami kardeş.
Evet.
Abo. Aa.
Kanka domuzlar momuzlar da geliyor.
Mami çok özür diliyorum.
Emre şunu çıkar şaka oğlum.
Anahtar yok.
Mami biz kardeşiz ama çok özür diliyorum.
Aa.
Emre benden destek istedi. Kıramadım Emre'yi. Canım.
Abi ak.
Evet arkadaşlar, TikTok bahaneydi. Amacım Mami'ye pusuydu. Ve onunla sağ olsun son dakika golünü yedirerek yaptık. Mami'nin kanalını da açıklamada veya şu köşede şu köşede her yerde bulabilirsiniz.
Abi dur ya.
Son kıyamda kardeşime bu olsun. Diğer videoyu kesinlikle ama kesinlikle kaçırmayın. Bomba gibi geliyoruz. Mami şimdi burada
Emre bak. Bu çocuğun böyle çakılmaz, çıkar şunu ya. Abi durun, ne yapıyorsunuz? Ya, ah.
Bakayım acıyor mu?
Oo abi.
Ay.
Kanka daha bekle, bunlar hiçbir şey.
Puh!
Ağzına tükürdüm.
Hiç.
Neyse tespih buluruz.
Sıkıntı yok.
Diğer videolarda görüşürüz.
Abi şunu çıkart.
Hadi bak.